Evet, herkese selamlar. M V C'ye giriş, M V C öğreniyoruz serimizin yirmi sekizinci videosunda beraberiz. Bundan önceki videomuzda bu seride, bu önümüzdeki iki üç, üç dört videoluk seride M V C'deki view type'ları ele alıyorduk. Bundan önceki videolarımızda Strongly Typed View ve Layout View anlattık. Bu videoda ise kendisi bir view olmasa da Layout View'da, Layout'ta yani şablon sayfalarında esnekliğinizi arttıran section kavramından, özelliğinden bahsedeceğiz. Temel olarak Layout View, o layout'u kullanan bütün sayfalarda, e, şablon sayfada ne varsa, işte atıyorum üstte header alanı var, bir menü var, altta bir footer alanı var, işte temel, e, bilgiler yer alıyor. E, fakat siz bazı sayfalarda layout'un farklı davranmasını istiyorsunuz. Atıyorum alttaki footer'da bazı sayfalarda ekstradan bazı bilgiler gözükmesini istiyorsunuz. Diğer sayfalarda gözükmeyen. İşte bu durumda section devreye giriyor. Section farklı sayfalarda layout'un farklı davranmasına, farklı içerikler göstermesine vesile oluyor. Ne kastettiğimizi tabii ki her zamanki gibi yine bir örnek üzerinden daha iyi anlatabiliriz. O yüzden fazla lafı uzatmadan projemizi açalım. Sabit şablonumuzu kullanarak bir proje yaratıyoruz. View tipleri Section diyelim. Evet, create diyelim. Geldik şeyimiz. Öncelikle şu anda bir tane sayfamız var. View altında index var. Biz bir tane de, e, hakkımızda yapacağız. Hakkımızda sayfası yapacağız. Onun için öncelikle Home Controller içinde bir, e, o view'u çağıracak bir action metot yazalım. Public view result, e, hakkımızda bu standart bildiğiniz action metot ne yapıyor? İlgili view'u çağırıyor. Return view. Bu hep geliyor ya bunu. Evet. Return view. Basit bir action metot. Yaptığı tek şey hakkımızda view'unu çağırmak. Gidelim buradan bir tane de hakkımızda view'u oluşturalım. Evet, klasik olduğu üzere add menüsü çıkmadı.
Çalıştırıp öğreniriz.
Bir çalıştırayım, öyle deneyeyim tekrar. O zaman add menüsü çıkıyor. Bizim Visual Studio'nun garipliklerinden çalıştırdık.
Bekliyoruz index sayfasının gelmesine. Bayağı uzun sürdü ama inşallah gelecek. Geldi. Şimdi kapatıyorum bu sayfayı. Tekrar e, tekrar hakkımızın üzerine göster. Şimdi geldi işte. Bir kere çalıştırdıktan sonra bu add menüsü çıkıyor. Add view diyoruz. Ee, bir tane M V C beş view yaratacağız. İsmi aynı kalacak. Use layout page, kullanacak layout page'i add dedik. Hakkımızda sayfasını açtı. Standart bir içi boş index sayfası. Şimdi bu sayfaya e, bir section yaratacağız ve daha sonra da bu sayfa çağrıldığında o section'ın layout'ta footer alanında gözükmesini sağlayacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle şuraya e, view'ların içine kod yazarken ne yapıyorduk? Razor söz dizimini kullanırsak at ile başlıyorduk. Alet buradan anlıyor ki bundan sonra gelen bir kod. Ne kodu? C Sharp kodu. E, section'ın ismini veriyoruz. Section Orsa kuruluş yılı olsun. Ya da Orsa kurulalı kaç yıl oldu? Çünkü ben footer'da normal footer'ın dışında hakkımızda sayfası açıldığında footer'da Orsa'nın kaç yıl önce kurulduğunu gösteren bir yazı göstermek istiyorum. Bunun e, süslü parantezini koydum. Şeye dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Burada önemli bir ayrıntı var. Şu süslü parantez bu section tanımlanan satırla aynı satırda olması lazım. Yani şöyle olursa hata verir. O yüzden burada bir sintaks açısından bir cinslik var uymamız gereken. Ona dikkat edelim lütfen. Evet. Oldu diyor. Tamam. Şimdi buraya metnimizi yazalım. Şirketimiz kurulalı. Ondan sonra bir matematik fonksiyonu kullanacağım. Yine buraya math. Bunun için birazdan açıklamasını yapacağım size. Konumuz bu değil ama en azından hazır e, yaparken evet. Date time now. Tabii şimdi parantez kapandı mı, açıldı mı, açık kalan parantez vesaire uğraşacağız bol bol ama Orsa kuruluş tarihi diye bir şey. Ee, nokta total. Onun ne anlama geldiğini birazdan tek tek açıklayacağım. Önce bir yazayım. Total days e, bölü üç yüz altmış beş.
Evet.
Hata veriyor.
Veriyor çünkü biliyorum nereden ve birazdan düzelecek. Yıl oldu. Şimdi bunun ne anlama geldiğini açıklayacağım. Şimdi burada dikkat ederseniz bir tane Orsa kuruluş tarihi bir değişken kullanıyoruz. O yüzden o değişkeni datetime olarak şuraya tanımlayacağız. Datetime bir değişken tanımlayacağım. Tipi datetime olan Orsa kuruluş tarihi diye başa yine e, kod satırı içine bir değişken tanımlayacağım. Bir tarih nasıl tanımlarsınız C Sharp'ta? Tipini datetime belirlediğiniz bir değişken adı verir, belirlersiniz. Sonra da new datetime deyip, çünkü bu bir metot gibi düşünün. E, iki bin on bir Ocağı diyelim. iki bin on ilk ayının ilk günü. Bu şekilde Orsa'nın kuruluş tarihini tanımlamış olduk başa. Burada da gördüğünüz gibi rengi değişti, artık görmeye başladı yukarısına. Şu fonksiyon ne yapıyor? Size tavsiyem böyle karmaşık görürüz. Yani aslında karmaşık değil ama işte bu aç parantez, kapa parantez sayıları büyük sorun olabilir. Bunları deşifre etmeye her zaman en içten başlayın. Soldan başlamayın. Ya da sağdan başlamayın. Göbekten başlayıp dışa doğru açılın. Burada göbekte ne var? Şu var. Date time now subtract Orsa kuruluş tarihi total days. Bu ne yapıyor? Date time nokta now bugünün tarihini alıyor. yirmi dört on bir iki bin yirmi ikiyi aldı. Subtract bundan çıkart. Neyi çıkart? Orsa'nın kuruluş tarihini çıkart. Orsa'nın kuruluş tarihini iki bin onun burada tanımlamıştık. Ocak biri. Dolayısıyla bugünün tarihinden şu verdiğiniz değeri çıkartıyor. Elinize bunu aldınız. Artık ne değer geldiyse. Bunu toplam güne çeviriyor. Gün sayısını veriyor. Total days. Ve bunu yıl olarak eşitlemek için de üç yüz altmış beşe bölüyor. Bunu yaptı şuraya kadar. Fakat bu rakam küsuratlı bir rakam. Dolayısıyla bunu tam bir rakama dönüştürmek lazım. Şu math round'da buradan gelen değeri math round'la da şu işlemle de küsuratlı rakamı tam rakama çeviriyorsunuz. Dolayısıyla e, işlem tamamlanmış oluyor. Dediğim gibi bu temel prensip olarak hep aklınızda olsun. Bundan çok daha karmaşık böyle tek satırda böyle iç içe geçmiş fonksiyonlar göreceksiniz. Bunları çözmek için soldan okumaya başlamayın. Sağdan da okumaya başlamayın. Ortada göbeğe gelin. Göbekteki işlem neyse ona bakın. Göbekten dışarı doğru açılın. Çok daha rahat anlarsınız. Burada göbekteki işlem ne? Şurası. Date time now bugünü aldı. Subtract bundan çıkardı. Neyi çıkardı? Bunu çıkardı. Bunu total days'e çevirdi. Toplam gün sayısını buldu. üç yüz altmış beşe böldü.
Yıla çevirmiş oldu ama yıl küsuratlı geldi. Yılı küsuratlı göstermek istediğimiz için de en sonunda şu Math round uyguladı. Bu şekilde
Subtract, subtract hata veriyor.
subtract hata veriyor. Orada büyük ihtimalle bir parantez, şimdi parantez boşluğuna başlayalım. Parantezlerden bir tanesi
Yok, S aynen, S harfi.
pardon, ha?
S harfi fazla. Subtract olmuş.
Ha, subtract.
Subtract.
Burada yanlış bir kelime kullanmışız.
Şu an hata yok.
Evet. Şimdi dolayısıyla hakkımızda sayfanın içine bir section tanımladık. Bu section ne yapıyor? Mathematic round ve date time now subtract metotlarını kullanarak baştaki tanımladığımız değişkeni de kullanarak date time tipinde bu sayfaya e, şeyi basıyor. E,
Sonra
e, sonucu basıyor. Fakat biz bu sonucun sayfanın göbeğinde gözükmesini istemiyoruz. Bu sonucun footer'da gözükmesini istiyoruz. O yüzden bunu section olarak yazdık. Yoksa buraya section yazmayıp direkt buraya basardık. Hakkımızda sayfasının o ana gövdesinde bu gözükürdü. Ama biz onun footer'da gözükmesini istediğimiz için section olarak tanımladık. Şimdi geleceğiz layout sayfamızda. Nerede layout sayfamız? Share'ın altında. Şurada. Layout sayfasında bunu e, uygulayacağız. Evet, şimdi burada hakkımıza sayfa tanımladığımız section'ı layout'ta basması için layout sayfamıza geldik. Footer kısmına geldik. Footer kısmında şuranın ne diyelim, altına diyelim, bir paragraf daha açalım. Footer kısmında şu Orsa yazılım yazan yerin altına section'ımızı nasıl ekliyoruz? Et işaretimizi koyuyoruz. Render section, section'ımızın ismini yazıyoruz. Ne yaz section'ın ismi? Hakkımızda sayfasından bakalım. Orsa kurulalı kaç yıl oldu? Buraya aynen,
şey de yazdım.
pardon. Evet. Section'ımızın ismini verdik ve şurada notlarımdan bakıyorum bir şey anlam şey, e, olmasın diye. Okey. Bu şekilde tanımladık. Şimdi çalıştıralım. İndeks sayfamız neredeydi? Hatta indeks sayfasından başlatalım. Tekrar ediyorum. Hakkımızda sayfasına section'ı tanımladık. Bu section'da gittik. Layout sayfasında footer alanına, burası footer alanı, render section'la gömdük. Şimdi indeks sayfamız burada. Başlatalım.
Evet, hata verdi. Bu hatayı bilerek verdirdim. Çünkü bunu yapmanız yeterli değil. Neden yeterli değil? Çünkü sistem gidiyor index sayfasında bakıyor. Layout sayfasında bir section var. Render section. Ve biz index sayfasını açıyoruz. Index sayfasına gidiyor. İlk index sayfası, burada bir section tanımlanması yok. Ama layout'ta demişsiniz ki sen git bu section'ı buraya göm demişsiniz. Bulamadığı için de index sayfasında böyle hata veriyor. Şeyi çağıralım. Index sayfasını değil hakkımızdayı çağıralım. Hata verecek mi vermeyecek mi arkadaşlar? Ahmet vermeyecek diyor. Berk
Bana da vermeyecek.
Berk de vermeyecek diyor. Ayşe üçü de vermeyecek dedim.
Bence de vermeyecek.
Bakalım, vermedi. Neden? Bakın bastı burada. Şirketimiz kurulalı on üç yıl oldu. O dinamik hesaplamayı yaptı. Neden vermedi? Çünkü hakkımıza sayfasına geldi. Git e, buradan bul diyoruz section'ı. Hakkımıza sayfamıza böyle bir section var mı? Var. Dolayısıyla çalıştı.
İndekste.
İn, böyle bir şey bu. Ama indeksli olmadığı için indekse gittiğimizde patladı. Peki bunu nasıl önleriz? Buraya bir kontrol koymamız lazım. Layout sayfasına diyeceğiz ki eğer sayfan buysa section'ı göm, değilse gömme diyeceğiz. Bunun iki yolu var. Önce birinci ve daha ne diyelim bizim tabirimizde kasap işi olan daha uzun ve şey yolu gösterelim. Daha sonra ise daha zarif ve kısa yolu göstereceğiz. Yapacağımız şey şu. Buraya bir tane if kontrol koyuyorsunuz. If is section defined bir kontrol var. Yani bir section tanımlı mı gelen sayfada? Eğer tanımlıysa is section defined ismini yazıyorsunuz section'ın. Hangi section defined'sa Orsa kurulalı kaç yıl oldu section'ı tanımlıysa o zaman şuraya parantezimiz, e, süslü parantezimi açtık. O zaman şu şu satırda alıp şu süslü parantez içine kopyalıyorum. Sisteme diyorsunuz ki eğer bu section tanımlıysa o sayfada gelen sayfada bas, yoksa basma diyorsunuz. Bu dediğim gibi daha uzun ve zahmetli olan yol ama yine de bilmenizde fayda var. Bu şekilde bunu yazdıktan sonra şimdi çalıştırırsak, demin hatırlarsanız index sayfasını çalıştırdık, patlamıştı. Şimdi çalıştıralım.
Bu arada kaç dakikamız var? Çalışacağım mı daha var. Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer patlamadı. Neden? Çünkü kontrol yaptı. Bu sayfada bir section tanımlı olmadığı için o section'ı gömen kısmı basmadı. Dolayısıyla altta da Orsa'nın kaç sene önce kurulduğuna dair bir ibare görmüyorsunuz. Ama buraya hakkımızda yazarsam çalışacak mı çalışmayacak mı arkadaşlar?
Çalışacak ancak.
Çalışacak. Ahmet.
Çalışacak.
Doğru. Üçü yine doğru bildi. Bizim kursiyerler işi kapmaya başladı. Evet. Burada çalıştı. Neden? Çünkü şu if koşulu, şurada layout'a gömdüğümüz if koşulu doğru döndüğü için buraya bastı. Hakkımızda için çalıştı. Ee, şey için çalışmadı. Ee, index için gömmeye gerek olmadığı için e, buna uygulamadı. Dolayısıyla e, düzgün bir şekilde çalıştı. Bunun daha zarif ve kısa yolu ise şu arkadaşlar. Şurayı comment, şunu önce bir kopyalayayım. Şurayı comment out edeyim. Evet. Daha zarif yolu ve kısa yolu ise şu. Render section'ın ikinci parametre olarak false diyorsunuz. Yani bir şey yoksa, false gelmiyorsa basma. Buradaki if'in görevini görüyor. Şuradaki basit bir ibare. Şuraya paragrafımız gelmemiş. Paragrafını da yazayım. Evet. Bu şekilde yaptığınızda da bakın indekste gelmedi. Hakkımızda'ya gidelim. Hakkımızda geldi. Bu da daha zarif bir yöntemi. Okey. Bunun dışında notlarımı kontrol ediyorum. Evet, bir şey daha vurgulayayım. Bu yine bilmeniz gereken, yazılımcılık hayatınızda sıkça kullanacağınız bir teknik. Diyelim ki sadece hakkımızda sayfasında çalıştırmak istediğiniz bir JavaScript var. Normalde bu JavaScript'i buraya yine bir kod bloğu içerisinde hakkımızda sayfasına koyabilirsiniz. Fakat şöyle bir sorun yaşarsınız bunu yaparsanız. Ne yapıyor layout'ta? Bunu bu hakkımızda sayfasının içine koyduğunuzda buraya JavaScript şeyine ne yapıyor? Layout şuradayken işliyor sayfayı, değil mi? Render body. Dolayısıyla o JavaScript'i esas JavaScript dosyalarından önce çalıştırmış olursunuz. Fakat JavaScript'in işleme prensibi gereği önce JavaScript'in ana dosyalarını yüklemeniz lazım. Burada nedir? Bu jQuery'dir. JavaScript'tir, Bootstrap'ın JavaScript'idir. Ondan sonra bu kütüphanelere dayalı olan kodu tanımlamanız lazım. Yani bundan sonra gelmesi lazım o JavaScript. Ama buranın içine tanımlarsanız işin doğası gereği ondan sonra gelmeyecek. Çünkü render body yukarıda. Ve hata alacaksınız. Hakkımızda sayfasına yaptığınız JavaScript çalışmayacak. İşte bunun için hakkımızda çalıştı, hakkımızdayken çalışacak JavaScript'i section olarak bu sayfaya gömerseniz daha sonra gidip section'ı render section şurada bu, bu satırda tanımlarsanız şurada yaptığımız gibi o zaman e, JavaScript'leriniz düzgün çalışır. Kendimi anlatabildim mi?
Evet.
Berk?
Hmm. Tam anlayamadım aslında. JavaScript ne?
Şimdi bir JavaScript kodum var burada. Tamam mı?
Tamam.
Buraya yazdın JavaScript kodunu kod bloğu içine. Ne olduğu önemli değil. Yani şu, şu, şu yazdığın şeyi JavaScript'te de yapabilirsin mesela.
Tamam.
Tamam. Ama section olarak yazmadın. Direkt bir JavaScript metodu olarak yazdım buraya.
Tamam.
Şimdi JavaScript'te temel bir şey var. JavaScript kodunu çalıştırabilmen için önce sisteme JavaScript'in ana kütüphaneleri var ya, işte JavaScript'in kendisi jQuery, Bootstrap.
Hı hı.
Önce onları yüklemesi lazım sayfanın. Sonra senin JavaScript kodunu çalıştırması lazım. Ondan önce çalıştırmaya kalkarsan hata alırsın. Peki ben buraya JavaScript'i yazarsam layout'ta nerede çalışacak? Burada çalışacak.
Evet.
Tamam. Burada çalışınca daha şu dosyalar yüklenmemiş o aşamada.
Ha,
Yani bunları yüklemen lazım. Önce bunları şey yapıp e, sistem sayfanı yükleyip sonra JavaScript kodlarını çalıştırman lazım.
anladım.
Ama bu e, direkt hakkımızdan içine yazdığında ne olacak? Burada çalışacak. Daha ana dosyalar yüklenmediği için görmeyecek şeyi.
Anladım.
O yüzden JavaScript'i burada section için alacaksın. Ondan sonra gidip render section'ı şu son satıra koyacaksın.
Okey.
Böylece önce ana dosyalar yüklendikten sonra JavaScript kodunu çalıştıracağı için hata vermeyecek. Bu da yine bilmeniz gereken önemli bir ayrıntı ama sık sık ayağınıza çelme takabilecek bir ayrıntı eğer ihmal ederseniz. Okey. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anladım.
Anlaşıldı.
Okey. O zaman layout'la bağlantılı olarak e, section mantığını anlattığımız videomuzun da sonuna geldik. Lütfen soru ve yorumlarınızı yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.